Ben konuşacağım Hatuna, sen konuşma.
Güzel çıkmalıyım. Ne giysem acaba?
Selamun aleyküm ilk öncelikle. Bu bizim ilk videomuz. Daha böyle gülmeme challenge diye güzel videolar çekeceğiz.
Tuna'ya bak.
Bu bizim şimdi ilk videomuz.
Bu da olmaz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Ya bunun burası çok ciddi. Başka bir şey olmalı.
Arkadaşlar şimdi de size bir duyuru yapayım. Dünyamızı saran bu salgın hastalığı koronavirüs ile ilgili kısa bir duyuru yapıp sonra videomu bitireceğim.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ben bunun için zaten bu kanalı açtım.
Ne giysem acaba? Hiçbir şey yeterli bulmuyorum.
Daha eğlenceli videolar da atacağım.
Bir dakika. Ben Burak'la ilk
Arkadaşlar
Korku videoları.
karşılaştığımda üstümde hangi kıyafet vardı?
koronavirüsü diye bir şey yok. Birincisi bu. Koronavirüsü diye şeylerine inanmayın.
Tabii ya, buldum.
Koronavirüsü diye bir şey yok. Arkadaşlar mesela bir örnek gösterirsek Türkiye'de bir gün bakabilirsiniz internetten bir tane kalp krizi geçirmiş, koronavirüsü için
Nasıl yok?
Ya kardeşim manyak mısın?
ölmüş diye haber vermiş.
O nasıl bir araba kullanmak?
Türkiye'de koronavirüsü diye bir şey yok.
Zülfikar, konuşmamız lazım.
Tek
Konuşacak bir şey yok Esra Hanım.
O zaman sadece dinle.
Çin'de var. Çin'de de mi var bilmiyorum.
Ya dinleyecek de bir şey yok. Çekilir misin?
Zülfikar lütfen, böyle olmasını istemezdim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bence tam tersi, tam istediğiniz gibi oldu her şey.
Diğer videomda görüşürüz.
O salaklar yüzünden beni suçlayamazsın.